Evet, bugünkü konumuz e, tavan lambalarını led yapma. Görmüş olduğunuz gibi ön ve arka tavan lambalarını e, led yaptık. E, bunun için arkadaşlar öncelikle almanız gereken e, T on dipsiz led ampul diye geçiyor arkadaşlar bunlar. T on e, dipsiz led ampul. Şimdi bundan e, hiç korkacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle tornavidayla kenardan bir bastırıyorsunuz. Burası açılıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz yerde ben tabi T onları taktım. Kapatayım şimdi. Sizin orada arkadaşlar normalde bunu sökeyim. Ee, sizin orada normalde şu an bakın şöyle göstermiş olduğum dipsiz ampuller takılı orada. üç tane ön tarafta var. Bir tane arka taraftaki aydınlatma ışığında var. Ee, tabii eski bu, bu lambalarda artı eksi ne yazık ki yok. Ama sizin aldığınız e, ledlerde artı eksi var. Yani ne demek bu? Taktığınızda hemen çalışmayabilir. Bakın taktım. Şöyle bir taktım. Çalışmadı. Artı eksisini yanlış takmışım. Çıkartıyorum. Çeviriyorum. Ee, bir daha takıyorum yerine. Evet, şu an çalıştı. Yani artı eksisi var. Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Parmağınızla çekiyorsunuz. Ee, çıkartıp yerine T on dipsiz ampulleri takıyorsunuz. Dikkat edilecek nokta artı eksisine e, dikkat etmek. Yeni aldığınız dipsiz ampullerde, ledlerde. Ondan sonra arkadaşlar bu kapağı gelip yerine takıyorsunuz. Aynı şekilde arkadaki de arkadaşlar, bakın şu arkadaki de kenarda tırnak takmalık, bakın şurada kenarda tornavida takmalık bir yeri var. İnceden bir tornavida takıyorsunuz. Ufaktan bir e, güç uyguladığınızda zaten orası atıyor arkadaşlar. Ön tarafı ve arka tarafı aydınlatmasını led yaptık.